Herkese merhaba, Bastet Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle güzel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişinin anlık enerjilerine bakacağız ve ona sorular soracağız. Açılımım abonelerime niyetlidir ve zamansızdır. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ve açılımlarımla uyumlandığınızı düşünüyorsanız abone ol tuşuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Evet. Klasik tarotlarımla başlayacağım. Siz sizken, yani siz yokken ayrılık e, enerjileri altında onun ruh hali nasılmış? Açık alalım hadi bugün. Son kartımı da alıyorum. Evet. Deste altında da değnek beşlisi geldi arkadaşlar. Öncelikle değnek beşlisine baktığımızda arkadaşlar, bilinç altında, yani böyle e, kimseyle paylaşamadığı duygularında, düşüncelerinde şunlar var. E, kendini bir anda bir rekabet ortamında bulmuş. Çünkü e, geçen gün de bu kart çıkmıştı arkadaşlar. E, yani hayatınızda biri olduğunu düşünüyor olabilir. E, ondan uzakken sizin şu an başkasıyla birlikte olduğunuzu veya onsuz çok mutlu olduğunuzu düşünüyor olabilir. Aynı şekilde bu kart kafasının içindeki düşüncelerin birbiriyle çarpışması olarak da söyleyebilirim. Yani kafası çok karışık, bir e, üzüntü, kaos halinde. Zaten acısı var sizi kaybettiği için, mutsuz arkadaşlar. E, dolayısıyla kafasında bir sürü düşünce dönüp dolaşıyor ve birbiriyle böyle savaşıyor. Hani hatta geceleri uyuyamıyor bile dese, des, desem yeridir. E, işte ana kartlarımıza geldiğimizde e, kılıç dörtlüsü var. Kılıç dörtlüsü arkadaşlar kendini iyileştirmek istiyor. Niye iyileştirmek istiyor? Bu aşktan iyileştirmek istiyor. Yani e, size karşı bir e, bağımlılık enerjisi geliştirmiş. Sizsiz duramıyor. Aslında tekrar bir başlangıç istiyor. Merkezde kupası gelmiş arkadaşlar. E, başlangıç istiyor. Çünkü sizin yoksunluğunuzda kendini gerçekten e, harap, bitap, böyle perişan bir halde hissediyor arkadaşlar. Ve e, sizinle ilgili düşüncelerinde e, birazcık böyle hayal kırıklığı yaratacak gelişmeler olmuş. Yani sizin uzaklığınızda. O belki çok farklı hayal etmiş. Yani o sanmış ki arkadaşlar e, ben sessiz kalırsam tekrar birleşiriz.
E, tekrar yeni bir aşka başlarız. Bu sessizlikte e, sen bana dönersin. Fakat öyle olmadı. Sen bana dönmedin. Ben burada e, terk edildim veya işte beni unuttun. E, belki başkalarına gitti aklın. Dolayısıyla ben e, hiç düşündüğüm gibi olmadı ve hayal kırıklığına uğradım diyor arkadaşlar. Aslında düşündüğü şeyler bakın ne kadar farklıymış. Sizin geleceğinize ve tekrardan yeni güzel bir başlangıç yapacağınızla ilgili düşünceleri varmış. Fakat bunlar gerçekleşmeyince gerçekten büyük bir yıkıma uğramış arkadaşlar. Umudunu kaybetmemiş ama onu söyleyebilirim. Hala bir umudu içinde var. Hala hayaller kuruyor ama bu hayallerinde hala sizin ona gelmeniz üzerine e, hayaller var. Ama bunun farkına yavaş yavaş varıyor. Tabii e, siz ona gelmeyince, hayal kırıklığına uğrayınca, beklentileri yolunda çıkmayınca bu sefer ne oluyor? Kafasında bin bir türlü düşünceler dönüp do- dolaşıyor. İşte dediğim gibi hayatınızda biri mi var? Onu tamamen unuttunuz mu? E, tamamen hayatınızdan çıkardınız mı? İşte bu düşünceler onu yiyip bitiriyor sevgili arkadaşlar. Evet, sessizliğin verdiği enerjiler onda bu şekilde yansımış. Bir de alev kartlarımıza bakalım. Biraz daha e, duygularına inelim. Evet. Sabırla bekliyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu arada çok çok uzun bir zamandır zaman kartı da gelmiyordu burada. Evet. Deste altında da hicap. Arkadaşlar size yaptığı hataların çok net farkında. Bunu size açıkça söyleyemiyor büyük ihtimalle. Yani şu an görüşseniz de görüşmüyor olsanız da irtibatınız olsa da olmasa da, yani hali hazırda konuşuyor bile olsanız size bunları söyleyecek bir e, durumu yok. Hep içinde hissediyor bunu. Çünkü ne demiştim? Hep siz geleceksiniz, siz hatalısınız. Onda hata yok, onda suç yok gibi bir e, izlenim yaratıyordu size karşı. Tartışmalarında da öyle, sizin konuşmalarınızda da öyle. Dolayısıyla ne yapıyor? E, kesinlikle ve kesinlikle e, size göstermiyor. Evet, yaptığı hataların yoksa bal gibi farkına varmış. Ben, ben keşke o sözleri söylemeseydim. Ben keşke ona bu şekilde davranmasaydım diyor bakın. Bunun haricinde asıl kartlarımıza geldiğimizde arkadaşlar şu an bakın tamamen bekleme enerjilerinde görüyor musunuz? Hem kılıç dörtlüsü hem sabır bir arada geldi. Tamamen bekleme enerjisinde e, yani bu kart bunu zaten destekliyor şu anda. E, sizden bir hareket bekliyor. Kendisi şu an e, duygusal anlamda bir e, harekete geçmeyi, bir dinamizmi maalesef desteklemiyor diyebiliriz.
Burada masumiyet kartı geldi arkadaşlar. Evet, şimdi e, aranızda bir e, çok alt anlam ve çok az kişiyle uyum, uyumlanacağını düşünüyorum ama bir çocuk olabilir. Yani sizin ayrılığınızdan etkilenen bir çocuk olabilir. Ve e, bu masum, e, bu durumda tek masum olanınız, olanımız çocuğumuzdu. E, ona yazık oluyor e, gibi bir düşünceye girmiş olabilir. Bu küçük bir e, ayrıntı. Bunun haricinde de arkadaşlar sizinle yeni baştan gerçekten saf duygularla, temiz duygularla başlangıç yapmak istermiş. Dediğim gibi yani isteklerinde güzel bir aşk var. Bakın kupa ası geldi burada. Burada masumiyet, aşıklar kartı. Sizinle tekrar başlamak istiyor, evet. Hatta şöyle de göstereyim. Şöyle. Evet, tekrar başlamak istiyor. Ama adımı sizden bekliyor arkadaşlar. Yani bunun oluş şekli ee, ona uygun gelmiyor. Yani kendisi gelmek istemiyor. Anlatabiliyor muyum? Evet, bu aşk tekrar başlasın, tekrar bir arada olalım ama sen bana gel, sen bana adım at. Ben masumum diyor. Kendini masum taraf olarak da görüyor arkadaşlar. Geçmişin izleri. Bu kişi niye size gelmiyor? Niye bu kadar burnu büyüklük yapıyor veya e, bencillik enerjileri var? Çünkü geçmişe takıntılı arkadaşlar. Yani geçmişte duyduğu şeyleri, e, geçmişte yaşadığınız durumları bugününe yansıtıyor. Karşınıza çıkarıyor olabilir. O günlere takmış, bu yüzden size e, böyle sabır enerjilerinde, bekleme enerjilerinde olabilir. Ama geçmişte sen bana böyle yapmıştın, ama geçmişte sen bana böyle davranmıştın gibi. Diyorum ya, birazcık bencillik var arkadaşlar. Hep kendini haklı görme, kendi tarafını masum görme, bekleme ama be, bunun karşılığında da tabii ki hiçbir şey bulamayınca hayal kırıklığına uğrama var. Ve zamana bırakmış arkadaşlar. Evet, bekliyor. Şurada sabır çıkmıştı, zaman çıkmıştı. Hep böyle bekleme kartları geliyor arkadaşlar. Diyor ki madem öyle sen bana gelmiyorsun, ben de zamana bırakırım kendimi. Bu ilişkiyi de seni de zamana bırakırım. Veya şöyle diyor da olabilir. Hani demiştim ya, şu kartta her zaman birazcık umut vardır. Bakın pencerede parlayan beş tane çok güzel tılsımımız var. Evet, dışarıdakilerin durumu iyi değil. Dışarıdalar, üşüyorlar, işte şöyle böyle sorunları var, hastalıktalar ama içerisi parlak. Buraya girme şansları her zaman var. Dolayısıyla diyor ki evet, benim hala umudum var. Ben zamana bıraktım. Sen bana geleceksin. Umut olması ilişkinizin tekrar başlayacağı ile ilgili değil, sizin ona dönmenizle ilgili hala hayalleri var. Görüyor musunuz? Ve özgürlük. Evet arkadaşlar, yani diyor ki ben e, sana gelmeyi tercih etmiyorum. Sen bana geleceksin.
Kendini diyorum ya birazcık böyle bencil, narsist enerjilerde hissediyorum. Yoksa bağımlı olduğu herhangi bir konu göremedim şu anda. Hani hep diyorum ya bazı kartlar gelince ya onu bağlayan bir şeyler var, engelleyen bir şeyler var. Hayır arkadaşlar, şu an gayet kendisi özgür. Belki bu özgürlük ona tatlı da geliyor olabilir bakın. Bu kart yanılsatıcı kartlardan biri. E, kupa yedilisi. E, sanrılara dalma. Yani bu özgürlükle mutlu olduğunu düşünüyor da olabilir bakın aynı zamanda. Gelmezsen gelme. Evet, sen nasılsa bana geleceksin. Ben şu an özgürlüğümle mutluyum, huzurluyum da diyor olabilir. Siz durumunuza göre lütfen bunu alın. Şimdi engel ve teşviklerine bakalım. Yani aslında belli burada. üç aşağı beş yukarı size anlatmaya çalıştım ama aa, sabırın üstüne sabır geldi arkadaşlar. Sabır üstüne sabır. Evet. Deste altında kale. Evet arkadaşlar, kendinden çok emin bu kişi. Dedim ya, tamamen bencil. Kendini haklı görüyor, e, sizi haksız görüyor ve sizin ona gitmeniz gerektiğini hala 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 düşünüyor. Kale gibi sağlamım diyor, bu düşüncemden de vazgeçmeyeceğim diyor. Şimdi yine sabır. Bakın. Neyi sabrediyor bu kadar? Ne konuda sabrediyor? Üst üste geliyor arkadaşlar bakın. Yani size sürekli sabır çalıştırıyor. Sabır enerjisi çalıştırıyor. Yani bekliyor. Sürecinizi zamana bırakmış. Size e, evet engel ve teşvikleri nedir dediğim zaman zamana bırakıyor. Yani teşviki bu. Engeli de bu, teşviki de bu. Fakat yanda da şu yılan kartı çıktı arkadaşlar. Aşıklar ve masumiyet kartının altında. Onu e, dolduran biri olabilir arkadaşlar. Bir arkadaşı, annesi, babası, üçüncü bir kişi bakın. E, çünkü yanında tutku kartı geldi bakın. Üçüncü bir kişi varsa eğer ilişkinizde e, üçlü bir ilişki tipine sahipseniz e, o kişi onu engelliyor, aklınızdaki kişiyi engelliyor olabilir. Kafasını karıştırıyor olabilir. E, yok diyorsanız da ikili e, ilişkimiz var, aramızda hiç kimseler yok eminim diyorsanız da evet, e, yani şu olabilir. O sizi çok seviyor. Evet, tutkuyla bağlı ama engelleri arasında da dedim ya geçmişe takıntılılığı da var bu arkadaşın aynı zamanda. Geçmişte söylenilen bir söz, kırıcı davranışlar. E, dolayısıyla bu söylenen sözler de yılan etkisiyle gelmiş olabilir. Yani siz onun kalbini kıran e, bir şeyler söylemişsinizdir. O ona takmıştır. Masum taraf bendim. Sen benim kalbimi kırdın. Bu yüzden ben sana gelemiyorum da diyor olabilir. İki seçenekten biri arkadaşlar. Onu siz kendi hikayenize göre alın. E, balık kartı, evet, hayallere dalma. Bakın hayal kartı. Görüyor musunuz?
Bu hem hayal hem korku ve tedirginlik anlamına da geliyor. Şimdi e, teşviklerinde ben hayal olduğunu şu an e, yorumlayayım öncelikli olarak. E, neyin hayali? Sizin ona tekrar geleceğinizin hayali. Çünkü diyor ki sen bana tutkuyla aşıksın, sen beni hala seviyorsun, ben de seni seviyorum, zaten sorun yok. Ama sen benim kalbimi kırdığın için e, senin bana geldiğini ben hayallerimde yaşıyorum. E, olabilir. İkincisi seçim yapmak da olabilir. Bakın aşıklar kartı da bu arada belirtmedim ama seçim kartıdır da aynı zamanda arkadaşlar. Eğer üçlü bir ilişki tipiniz varsa onu da belirteyim. Bir seçim yapması gerektiğini anlamış. Zaten kupası da yeni bir başlangıç söylemiştim. E, dolayısıyla bu seçimi yapıp e, üçlü ilişkilerinizde iki kişiden birini artık seçip e, merkeze, daha doğrusu size yönelip sizi seçip artık yola devam etmesi gerektiğinin farkına varmış da olabilir. Bakın her iki durum içinde ortak şeylerden bahsediyorum. E, seçim değilse de dediğim gibi ikili ilişki tipi ise de bazı korkuları olabilir, çekinceleri olabilir. Yani size gelemiyor arkadaşlar. Ee, hani deste altında hicap, utanma kartı çıkmıştı ya. Belki de onun size söylediği bu e, ağır laflardan dolayı da e, gelemiyor olabilir. Yani burada yılan kişisi kendisi de olabilir. E, o sözleri söyleyen kişisi de kendisi olabilir. E, dolayısıyla bundan dolayı da korktuğu için gelemiyor olabilir. Duygularını içinde saklıyor. Kesinlikle duygularını içinde saklıyor, size yansıtmıyor, çevresine yansıtmıyor. E, bunu, bunun kilidini aç, açacak olan da sizsiniz zaten. Ama ben sizinle şu an görüşse dahi tam olarak kalbinde ne var ne yok dökeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Yani evet, birazcık ketum bir kişiliğe sahip. Bir de kinciliği demeyeyim ama yani çok kinci bir enerji mi? Hayır. Ama birazcık geçmişe takıntılılığı, bağlılığı maalesef ki var. O zamanki söylenen sözler vesaire onlara takıntılı olduğu için de maalesef kartlarını açık oynamak istemiyor arkadaşlar. Böyle de ketum bir kişilik. E, belki de sizin tam tersiniz. Siz böyle duygularınızı dolu dolu yaşayan, karşınızdakine belirten birisiniz. Ama o maalesef bu şekilde e, bir kişilik göstermiyor. Şimdi e, ne soralım ne soralım? Şimdi şunu soralım mı? E, bir e, takipçim istemişti. E, onda ayrıcalıklı özelliğim nedir diye yazmıştı yorumlarda. E, bakalım e, neye soralım? Tarot'a mı sorayım? Şöyle kehanet kartlarıma mı sorayım? Sezgisel kehaneti. Sezgisel kehanete sorayım. Sizi onda ayrıcalıklı kılan nedir? Sizden niye vazgeçemiyor? Veya sizi gördüğü zaman ee, eğer bir yaşadığınız ilişki vardıysa bu ilişkiyi hangi özelliklerinize bakarak yaşamak istedi, başlamak istedi? Sizin en çok neyinizden etkilendi arkadaşlar? Neyinizden etkilenmiş? Hadi bakalım. Ay ne kadar çok çıkıyor kedi. Dikkat ettiniz mi? Kedi, geri dönüş, özgürlük, Dinlemek, meydan okuma. Evet arkadaşlar, deste altında da kurt. Şimdi öncelikle ee, şimdi bunlar çok e, böyle nasıl diyeyim, özellikleriniz, öne çıkan özellikleriniz. Bu da böyle birazcık daha gizli kalmış, sadece ona göstermiş olduğunuz özellik olarak yorumlayacağım. E, kurtun doğasında vahşilik vardır değil mi? Vahşilik evet, ama bir yandan da bunu doğallık olarak da yorumlayabiliyoruz arkadaşlar. Yani siz onun yanında çok doğalmışsınız, çok kendiniz olmuşsunuz. E, bu, o da bu kendi olmanızdan çok memnun olmuş arkadaşlar. E, bu özelliğinizi, bu samimiyetinizi çok sevmiş. Kedi. Kedi nedir? Özgürdür. Özgürlüğüne düşkündür. Ama aynı zamanda sevdiği zaman, yani e, siz şöyle, on, yani birini sevdiğiniz zaman e, ona çok bağlı olduğunuzu göstermişsiniz. E, kediler nankördür diye hiç sevmediğim bir söz var. Asla öyle düşünmüyor, düşünmeyin. E, o şekilde değil. Kediler çok sevdiklerine, ha şöyle, kediler arkadaşlar e, sevilmediğini anladığı zaman o kişiye gitmezler. Karşısındaki onu sevdiğini düşünüyorsa dibinden ayrılmaz. Onu da söyleyeyim. Dolayısıyla siz aklınızdaki kişinin sizi sevdiğine gerçekten inanmışsınız. İnandığınız için de e, ona karşı e, tüm samimiyetinizle gitmişsiniz. E, onun özgürlüğünü yaşamasına teşvik etmişsiniz. Yani siz aslında çok sıkmamışsınız bu ilişkide. E, tutku kartının da altına geldi aynı zamanda. Sizinle bu aşkı doya doya yaşamış ya da yaşayacağını düşünmüş. Eğer halihazırda bir ilişki yaşamadıysanız da beklentilerinde sizinle doya doya bu ilişki yaşayacağını e, düşünmüş, hayal etmiş. O yüzden bunu sevmiş. Yani sizin yanınızda rahat olabileceğini anlamış arkadaşlar. E, geri dönüş kartı. Yani onu belki de çok çaresiz bir anında karşısına çıktınız. Yani böyle bir şeylerden dolayı üzgündü, mutsuzdu, hayattan kopmuştu ama ne oldu? Siz ona tekrar geri döndünüz. E, onu hayata geri döndürmüş olabilirsiniz. Yani bu durumdan belki sizin de far-, e, haberiniz yok. Siz de farkında değildiniz. E, ama kartlarımız bize diyor ki onu hayata bağlayan senin sevgin, onu özgür bırakman, nefes alanı bırakman, hayata döndürmen e, gibi e, özellikler ve dinlemek. Siz onu gerçekten karşınıza alıp dinlemişsiniz arkadaşlar. Can kulağıyla dinlemişsiniz, isteklerine kulak vermişsiniz, kişiliğine kulak vermişsiniz. Hoşlandığı şeylere, hoşlanmadığı şeylere e, yani önem vermişsiniz kısacası. Önem verdiğiniz kişiyi dinlersiniz değil mi? Yoksa bana ne der geçersiniz. Dolayısıyla o da kendini bu şekilde değerli hissetmiş. Belki de bakın ne kadar verici olmuşsunuz burada. Ona alan vermişsiniz, özgür bırakmışsınız. Parlamasını, hayata yeni dönmesini sağlamışsınız, dinlemişsiniz. Onunla maceralara atılmışsınız arkadaşlar. Belki de daha önce kimseyle yapmadığı şeyleri sizle cesaret bulup yapmış olabilir. İşte e, örnek veriyorum, ülkeyi turlamışsınızdır. İşte Ay bilmiyorum yani hani değişik e, sporlar denemişsinizdir, kurslara yazılmışsınızdır. Yani onu kabuğundan çıkarmışsınız arkadaşlar. Yani ne kadar çok aslında ona şey katmışsınız. O da bunun farkında olduğu için birazcık da şımarmış diyebilirim. O yüzden demiş ki o beni bırakamaz. Evet, bakın sebebini de buradan çıkarıyoruz. Ama sizi ayrıcalıklı kılacak özellikleri de e, kılan özellikleri de söylemiş olalım burada. Evet, şimdi engellerine, teşviklerine baktık. Sizi nasıl gördüm? Bu sefer not aldım arkadaşlar. Bir yandan oradan bakıyorum. Size gelmeye niyetli mi? Niyetlerine bakalım arkadaşlar. Değiştiriyorum. Niyetlerine bakalım. Niyetlerinde neler var? Hadi bakalım. Şimdi beş kart alacağım. Kök kız, delinin kucaklaması, tırtıl, kış rüyası, kartlarında güzelliği, balina şarkısı. Evet. Deste altında ejderhanın definesi. Şimdi deste altını en sona bırakacağım arkadaşlar. Ee, kök kızla başlayalım. Reddedilen benlik. Arkadaşlar bu kart beni biraz üzüyor. Çünkü kartın enerjilerinde şu var. Terk edildim. Sen beni terk ettin. Sen beni bıraktın. Yani yüzünüze bunu demiyor. Yüzünüze karşı çok çok güçlü duran bir karakter var aklınızdaki kişi. Şimdi niyetlerini okuduğumuzda evet size gelmek istiyor ama dediğim gibi hani bu e, gelmek istiyor derken sizden adım bekliyor. Kendi adım atmıyor ama çok istiyor aslında. Ama diyor ki sen beni terk ettin, ben sana gelemem. İşte geçmişe takıntılı diyorum ya. Belki de onu bu şekilde kodluyor. Dediklerinizi, söylediğiniz cümleleri, sözleri. E, sen beni bıraktın diyor. Belki kendisi hani size çok daha kırıcı şeyler söyledi. Çok daha canınızı yaktı. Sizin gitmenize kendisi sebep oldu ama şu an o bunu göremiyor arkadaşlar. O tamamen diyor ki beni bırakan sendin. O yüzden ben sana gelemem. Ben terk edilmiş ufak bir çocuk gibiyim diyor. O kadar toyluk, o kadar çocuk enerjilerinde, o kadar çocuk yüreğinde, kalbiyle üzülüyor ki. E, bu da gelmesini engelliyor arkadaşlar. Beni bıraktın gittin diyor. Çocuk gibi belki ağlıyor arkadaşlar. Hani dedim ya uykusuz geceleri olabilir, çok üzülüyor olabilir. Fakat burada güzel bir e, kart geldi. Acıyı dönüştürmek, delinin kucakla, e, kucaklaması. Yani ama diyor ki sen beni bıraksan da diyor e, bir şekilde kendimi iyileştireceğim ben diyor. Bir şekilde kendimi toparlayacağım. Çünkü sen bana geri gelebilirsin. Biz tekrar bir araya geleceğiz. Bu fırsat elimize geçecek. Bakın fırsat kartı çok güzeldir tırtıl. Tırtıl dönüşüm de simgeler. Doğru anı bekliyorum diyor. Doğru an veya şöyle sabır enerjilerine demiştim ya hep sabrediyor.
O doğru an geldiğinde kader bizi, sistem bizi bir araya getirecek diyor. Buna da inanıyor olabilir. O fırsat bir şekilde karşımıza çıkacak ve biz tekrar bir araya geleceğiz. Buna çok inanmış arkadaşlar. Niyetlerinde size gelmek var mı? E, şu anda e, yok ama birleşeceğinizi düşünüyor. Çünkü kalbi kırık. Kalbi kırık olduğu için sizden yana bekliyor. Şimdi kış rüyası. Bir kuluçka döneminde yine sabır, yine beklemek. Bakın yine bekliyor. Yani dinamik kart yok. Hepsi stabil duran kartlar. Hareketsizlik içeren kartlar, bekleme enerjilerinde kartlar. Dolayısıyla kendini birazcık dinlenmeye almış. Kalbi, ruhu ne diyor ona bakıyor arkadaşlar. Ne istiyor? Fakat Balina şarkısı da gelmiş arkadaşlar peşine. Yani de, diyorum ya kendi içinde hani ta, ilk baktığımız klasik tarot destesinin deste altında ne çıkmıştı? E, değnek beşlisi. Mücadele kartı, şey e, kafasının içindeki e, düşüncelerin çarpışması kartı. Aynı şekilde bakın, bir gelsem mi, gelmesem mi, gitsem mi, gitmesem mi? İlk adım ben mi atsam, o mu atsa? Balina şarkısı da böyle arkadaşlar. Bu küçük notaların büyük dalgalara dönüşüp yankılanması gerektiğinin farkında. Çünkü içinde gitgide büyüyen bir sevgisi var size karşı. Özlemi var. Sevgisi zaten var. E, fakat gitgide büyüyen bir özlem var daha doğrusu. Çünkü sürekli hayalinizi kuruyor. Sürekli sizi düşünüyor arkadaşlar. Ve gelmenizi bekliyor. Dolayısıyla artık bu bir noktada canına tak edip kendi adım atabilir. O kadar çünkü özlemle çevrelenmiş durumda. Ve en son yorumlayacağım demiştim. Deste altında ejderhanın definesi çıktı arkadaşlar. E, bu arada numerolojik olarak da on iki, bir artı iki, üçten büyüme, gelişme e, enerjisi de veriyor. Bu arada bunu da söyleyeyim. Geleceği koruma anahtar kelimemiz nedir? Artık diyor ki yeter bu kadar sessiz olduğun, bu kadar üzüldüğün, çocukluk enerjilerine, toyluk enerjilerine girdin. Bakın her ikisinde de aslında böyle dizlerine sarılmış, mutsuz, e, umutsuz e, iki tane çocuk enerjisi var arkadaşlar. Bunu Joker kartı gibi de düşünebilirsiniz tarottaki. E, dolayısıyla yeter diyor bu kadar prenseslik veya bu kadar çocuk hüznü. Azıcık silkelen kendine gel diyor. Yani kendi kendine de bunu söylüyor arkadaşlar. Hem kartımız bunu söylüyor hem de kendi iç sesiyle kendine bunu telkin ediyor. Artık diyor onu istiyorsan, yani sizi, sizi istiyorsa mücadele etmesi gerektiğinin farkına varacak. Biraz geç olacak, biraz zaman alacak ee, ama olacak arkadaşlar. Yani gelecek hayali kurabilmem için diyor benim adım atmam gerekiyorsa adım atacağım. Toyluk enerjilerinden çıkacak, o çocuk enerjilerinden, çocuk hüznünden çıkacak. Kendini dönüştürecek, bakın tırtıl, kendini dönüştürecek, uygun fırsatı bulduğunda da size gelecek.
Evet arkadaşlar, bugünün açılımında bunlar vardı. Mümkün olduğu kadar e, sorularımı çeşitlendirmeye, destelerimi çeşitlendirmeye çalışıyorum. Sıkılmamanız için de aynı zamanda. Siz yine soru önerileriniz varsa bana iletin. Ben notumu alıyorum. E, açılımlarımda da kullanıyorum. E, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.